Merhaba arkadaşlar. Ee, artık biliyorsunuz ki L G S'de e, birinci dönemi sadece kapsadılar. Ee, biz L G S için ikinci döneme çok çalışmıştık. Hatta konularımızı bitirmiştik fakat e, ilk dönem daha kapsamlı olacağı için, daha doğrusu ilk dönemden sadece sorulacağı için bizler e, ailelerimize de konular atıldı. İlk dört ünitenin konusu yani e, mevsimler ve iklim, D N A ve genetik kod, e, basınç ve madde ve endüstriden sorularınız olacak. Yani bu Türkiye'nin endüstri, kimya endüstrisinin gelişmesine kadar olan konular aslına bakarsanız. Hani kimya endüstrisi, endüstrisi de ortalama olarak da bildiğiniz, yorumlayabildiğiniz bir şey olduğu için, yani paragraf verip yorum yaptıkları, yaptırdıkları için biz yine de işimizi garantiye alıp onu da hani işleyeceğiz. Ee, ben şu anda geçen haftadan e, yarıda kaldığım asitler bazlar konusunu tekrardan başlayacağım. Daha sonrasında ilerleyebildiğim kadar ilerleyip e, bu haftanın son saatine kadar birazcık böyle e, soru çözümüne geçmek istiyorum ve soru çözümünden sonra ise en başa saracağım. Yani her konumuz, her e, dersimiz bir üniteyi kapsayacak ve bunun ayrıntılı bilgisini göreceğiz. Ve bunun için de ben bir sürü soru çözmeyi planlıyorum. Vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta asitler ve bazlarla başlıyoruz. Ben bunlarla ilgili size çok önemli olduğunu, hatta e, sınavda da bunlarla alakalı soruların gelece- geleceğinden bahsetmiştim. Çünkü asitler ve bazlar önemli. Bunları hani hatta dersi çok çok tekrar ettim ki e, önünüze gelecekti ki şimdi e, sadece birinci dönemin hakim olduğu bir sınavdan bahsediyoruz. O zaman asitler ve bazlar Allah'ın emri diyoruz ve asitlere gelecek olursak asitler ve bazlarda arkadaşlar bilmeniz gereken, adınız kadar bilmeniz gereken şey ilk, ön, ilk öncelikle hidrojenin şu H, H artı kısmı var ya, bunun asite ait olduğunu, O H'ın ise baza, ba, baza ait olduğunu bilin. Yani hatta ben demiştim ki şu A'nın et şuradakileri ay, ayırdığınızda farkındaysanız H harfi çıkıyor. O zaman hidrojen iyonu asitlere aittir demiştik. Bunu asla unutmuyorsun. Çünkü bunu sana sorabilir. Yani e, karşına bir tane e, örnek veriyorum C H üç, C O O H olur, N H üç olur ki biz bunları aslında ders esnasında işlemiştik. Bunların kime ait olduğundan falan bahsedeceğiz ve hatta bunların ikisinin bir tepkimesi vardı. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi e, asitlerin ilk öncelikle pH metredeki yerini göstereyim. Biliyorsunuz ki pH metre bir malzemenin, bir e, maddenin asit ya da baz olmasını gösteren bir e, metremizde, öyle söyleyeyim. pH metremizin sıfır yedi aralığı asitlerde, yedi on dört aralığı bazlarda. Hatta ben demiştim ki bakın alfabetik sıra demiştim. A ve B. Asitler sıfır yedi aralığında, e, bazıları ise yedi on dört aralığındaydı. Bunu bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben demiştim ki size asitler senin tadı ekşi olan aslında her şeyin. Yani ekşi olarak limon, hemen aklına gelen şey limon, erik, işte e, portakal, ne bileyim başka şekilde aslında e, tadı ekşi olmasa bile içerisinde asit bulunan süt var. Sirkenin mesela tadı çok acı, ekşidir. Elmanız var. Tuz ki tuz ruhu ve kezzaba da az sonra değineceğim. Çünkü biz genel olaraktan temizlik malzemeleri arasında baz diyeceğiz. Ama bizim demediğimiz iki üç tanesi var. Ondan daha sonra de, az sonra değineceğim.
Şimdi arkadaşlar asitler ve bazların ortak bir özelliği sulu çözeltilere elektrik akımını iletir. Bak bunu unutma. Sana der ki yukarıda asitler ve bazları verir. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur der ki ikisi de sulu çözeltilerinde elektrik akımını iletir. Bu doğru bir öncüldür. Yani sana hani hangisi yanlıştır veyahut da hangisi doğrudur tarzında sorduğunda elektrik akımı iletirsen doğru demek zorundasın. Ben bundan size bahsetmiştim. Yani limonlu bir su veyahut da e, başka bir hani bazlı bir su yaptığında elektrik akımını ilettiğini bilmek, bilmemiz gerekiyor. Biz bazılar, bazlardan bahsederken aslına bakarsanız deterjanlara örnek veriyoruz. Deterjandan kastım temizlik malzemeleri. Bak buraya da yazıyorum. Temizlik malzemeleri. Niye temizlik malzemeleri? Şuna ötürü. Arkadaşlar bazlar cam ve porseleni aşındırır. Aynı şekilde asitler ise metal ve mermer aşındırır. Anneleriniz neden, neden size mutfak mermerlerinde e, bir limonu kesmemenizi ister? Çünkü mermeri aşındırdığı için. Veyahut da bu limon suları veyahut da sirkeler niye metal bir kapta veyahut da e, mermer bir kapta e, saklanmazlar da plastikte saklanırlar? Çünkü metal ve mermeri aşındırır. Bunu asla unutma. Bazılara gelecek olursak arkadaşlar sen e, örnek veriyorum makineye koyuyorsun ve bulaşık deterjanı koyuyorsun oraya. Tablet koyuyorsun veyahut da e, cam ve porselenlerde e, elinde yıkadığında dahi, bulaşık deterjanını yıkadığında dahi bir bakıyorsun ki gacır gucur sesler geliyor. Hatta makinenden çıkardığın bardaklarına dikkat ettiysen üzerine böyle çizik çizik şeyler vardı. Çünkü bazılar cam ve porseleni tahriş eder. Yani daha doğrusu onları birazcık daha böyle aşındırır arkadaşlar. Bunu asla unutmuyoruz ve bazılarının tadı mutlaka yani duş alırken falan böyle e, şampuanınızın tadı ağzınıza gelmiştir. Tadı nasıldı? Gayet acıydı. Bunlar da acılar arasında. Hatta bizim e, diş macunlarımızın içerisinde limon e, limonlu olan var, elmalı olan var, ve olan var veyahut da genelde nane aroması koyarlar ki acılığı gitsin diye. Ama farkındaysanız bazı e, diş macunlarında böyle ek katkı maddesi olmaz ve tatları gayet acıdır. Çünkü doğal hali olur. Bunu bilmemiz gerekiyor ve şimdi ben size asitler ve bazlarla alakalı birkaç tane asit, birkaç tane baz sayacağım. Bilmeniz gereken iki önemli bazdan bahsedeceğim. Daha doğrusu hani iki üç tanesinden bahsedeceğim ve bunların kime ait olduğunu göstereceğim. İlk öncelikle mesela ben sana dedim ki az önce tadı ekşi olduğu için e, limonların içerisinde sitrik asit olduğundan bahsedeceğiz. İlk önce bahsedeceğiz. Bak sitrik asit, limon, ekşi tadı, bu bir asit bir kere. Bunu bilmen, bilmen lazım. Sütün içerisinde laktik asit var. Laktik asit biliyorsun ki senin aslında yorgunluk asitin diye bahsetmiştik derste de, ama sütün, e, sütün içerisinde laktik asit olduğunu bil. Yani bir yandan sütün içerisinde varsa aynı şekilde kimin içinde var? Yoğurdun içinde var. Peynirin içinde var. Bunu unutma. Sirkeye geldim. E, sirkenin tadını mutlaka tatmışsındır bu zamana kadar. Bu da asetik asit arkadaşlar. İçerisinde asit var. Elma bak ma malik asit. İçerisinde asit var. Şimdi hocam tuz ruhu ve kezzap e, temizlik malzemesi değil mi? Arkadaşlar sadece bunların ikisine ait bir ayrıcalık var. O da şu.
Ben bunların ikisi haricinde yani diğer temizlik malzemelerini bazıları alabilirim. Ama bu ikisi bak tuz ruhu H C L diye yazılır. Bak H. Bahsettiğim H artı iyonu bak burada. H artı C L eksi şeklinde gösterir. Bunu unutma çünkü hidrojen farkındaysan O H yok. Burada tuz ruhu asite ait bir özelliktir. Kezzap, nitrik asit. Bak nitrik asiti biz az sonra da göstereceğiz. Bizim cins gazlarımız vardı hatırlarsın ki asit yağmuruna sebep olan. Bu nitrik asitimiz ne? H N O üç. Bak hidrojen H N O üç. Yani şuradaki hidrojenin ne? Bak asitin e, iyonu. Bunu bilmemiz gerekiyor. Zaten sülfürik asit Hasan iki Salak Osman dört demiştik yani. Hasan iki Salak Osman dört üniteni sülfürik asitin ve çilek, çilek bir folik asit içerisinde barındırır. Gel gelelim e, bazılara. Mesela bakın sodyum hidroksit sabuna ait. Veyahut da amonyak. Amonyağın arkadaşlar farkındaysanız içerisinde O H olmayan bir bazdır. Ama içerisinde O H olmamasına rağmen tek baz özelliği gösteren aslında e, malzememiz amonyaktır. Bak bunu asla unutma. Bunu sana sorarlar. Çünkü senin bazlar ile ilgili O H içerisinde bulunduracağını bilirler. Ama N H üçün içerisinde O H görünmediği için bazılarını bu şekilde düşürecekler. Sakın burada düşme çünkü sen bunu biliyorsun. Bu yüzden e, sakın hani karıştırma. Amonyaktan başka bir de asit olarak da hani asit olmasına rağmen sanki baz gibi gözüken birimiz daha var. O da sirke asiti, yani asetik asit. O kim? Şu. C H üç C O O H. Farkında mısınız? Sanki O H var gibi ama arkadaşlar bunun aslında ayrımı şu. C H üç C O O eksi ve hidrojen artı, bak asit var aslında içerisinde. Bunun asit olduğunu, yani şunun olduğunu asla unutma. Çünkü asetik asit adı üzerine bak asit görmüş olduğun gibi. Hidrojen iyonu varsa asitlerdir ama e, O H iyonu varsa bazlardır. Kim hariç? N H üç amonyak hariç. Asitlerin kim harici? C H üç C O O H. Sanki bunlar bitişikmiş gibi görmüyorsun. Bunlar ayrıdır diyorsun. Çünkü bu sirke asiti. Sirkenin içerisinde bulunan asit. Gel gelelim bilmeniz gereken önemli bir mevzu da şu. Arkadaşlar bizim biliyorsunuz ki turnusol kağıdımız var. Ben size bunu derste ahmak ve bakım kelimeleriyle kodlamıştım. Nasıl? Bak ahmak şuradaki A'sı asitler, M mavi, turnusol kağıdını kırmızı yapar. Arkadaşlar bunu ben derste çok hani size duyurdum. Asitler eninde sonunda farkındaysanız kızartıyor. O yüzden ben demiştim ki anneler kızartır, babalar morartır demiştim. Anneler kızartır, babalar morartır. Şimdi e, morartıdan kastımız ne? Aslında mavi yapması. Kızartıdan kastımız ne? Kırmızı yapması. Sana sorar. Der ki kırmızı bir turnusol kağıdım var. E, işte turnusol kağıdım var. Ben bunu bir malzemeye batırıp çıkarttım. Kırmızı çıktı. Bak en sonunda kırmızı mıyım? Hala kırmızıyım. O zaman kim bu? Asit. Geldim bu e, bazılara. Bak bakım kelimesi. Ba Baz, K kırmızı, M ise mavi. Yani bazlar, bazlar morartıdan kastımız ne? Bazların en sonunda her zaman mavi yapacağı. Sana bu sefer der ki bir mavi, bir e, mavi turnusol kağıdım var. Mavi turnusol kağıdına gittim ben e, bir tane bir e, malzemeye batırdım, bir cisme batırdım, bir hani sıvıya batırdım ve sonucunda şunu gördüm ki hala mavi kaldı. Arkadaşlar sonucunda en, en sonunda mavi kalıyorsa istisnasız baz olacak. Sonunda kırmızı kalıyorsa istisnasız asit olacak. Bu şekilde laf hani kalabalığı yapabilirler. Dikkatli olun diye söylüyorum. Gel gelelim bizim bir de hatta bunun arkasından ziyade yeni bir tane kağıtta göstereyim. Bizim bir de ayraçlarımız vardı. Ayraçlarımız nelerdi? Fenol, ftalein vardı. Sonrasında e, metil oranj vardı. Metil oranj. Daha sonrasında gelen ise hatırlarsanız ki bizim doğal bir ayracımız olan mor lahana suyu. Hatta biz bunu okulda deneyini yapmıştık. Şöyle basit bir grafik çiziyorum. Buraya, burasına asit yazıyorum. Şurada göstereyim. Asit, baz. Ben size fenolftaleinden bahsettim, metil oranjdan bahsettim. Bakın hatta e, İngilizceniz hani bu konuda aslında iyi. Oranj neydi? Hangi renkti? Turuncu. Aslında turuncu bir renk olan metil oranj şöyle bir şey yapıyor. Mesela örnek veriyorum, mor lahana suyundan başlayalım. Hemen hatırlamanız gerekiyor. Ben limona mor lahana suyu damlattığımda asiti ne renk yaptı? Kırmızı yaptı. Kırmızı bazı ne yapmıştı hatta? Yeşil, mavi arasında bir renk yaptı. Bu cepte bulunsun. Daha sonrasında metil oranjı batırdım. Dedim ki turuncunun bir koyu hali vardır kırmızı. Bir de dedim açık hali vardır sarı. Arkadaşlar asitler bak hepsini kırmızı yapıyor farkındaysan. Kim hariç? Fenolftalein. Fenolftalein de renksiz. Yazıyorum bak. Renksiz. Gel gelin baza. Bak baz fenolftalein de pembeydi. Hatta pembenin B'sinden baz olduğu aklıma gelsin demiştim. E metil oranj bir kırmızı bir sarı yapıyor demiştim ben. E kırmızısı buraya geldi. Sarısı kime gidecek? Baza gidecek. Bu da bizim ayraçlarımızdır. Buna dikkatli bakmanız gerekiyor. Gel gelelim öz ısı konusuna. Arkadaşlar bilgisi olağanüstü az olup çok sayıda soru çıkartabilen e, en önemli başlıklarımızdan biri biliyorsunuz ki çünkü öz ısı e, ben olsam sorarım. Kesinlikle soracaklarını düşünüyorum. Şimdi ben demiştim ki bir maddenin bir gramın sıcaklığını ben bir santigrat arttırmak istiyorsam ben bu bir enerji vermem gerekiyor. Bu da öz ısı. Ayırt edici bir özellik. Niye? Çünkü şunun örnek vereyim, bu farklı bir malzeme. Bu da farklı bir malzeme. Bu ikisinin ben öz ısısının farklı olduğunu bilmem gerekiyor. Çünkü ikisi birbirinden farklı malzemeler. Ayırt ediliyorlar yani. Ve birimini de söyleyeyim. Kalori bölü gram santigrat, jül bölü gram santigrat birimleridir. Aşina olun diye söylüyorum. Şimdi ben size bunlarla ilgili birkaç örnek göstereceğim. Değil mi? Hatta bunun sınıfta çoğu örneğini çözdüm ama ilk öncelikle şöyle bahsedeyim. Öz ısı değeri Öz ısı değeri. Demiştim ki senin için zorluk katsayısı olsun. Zorluk katsayısı. Yani senin elinde bir tane A cismi var, B cismi var. Sallıyorum A beş olsun, B işte üç olsun. Zorluk katsayısı diyorsan A'nınki daha yüksekse A daha zor ısınıyor, zor soğuyor demektir. B ise daha kolay ısınıyor, daha kolay soğuyor demektir. Yani sana derler, derler ki A'nın öz ısısı bu, B'nin öz ısısı, öz ısı değeri bu. E, tabii ki yanına birimini de mutlaka yazar. Gram santigrat derece, kalori bölü gram santigrat derece. Bunların der ki A, aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Mesela der ki A çok zor ısınıp çok zor soğur. Doğru. Der ki B çok kolay bir şekilde ısınır. Do- doğru. E, der ki A çok çabuk sıcaklık artışı gösterir. Hayır, yanlış. Neden? Çünkü zor ısınıyor arkadaşlar. Çabuk e, bir hani çabukça e, sıcaklık artışı gösteremez. Yani mesela sen beş dakika boyunca bunları özdeş ısıtıcılar altında, altından özdeş ısıtıcı veriyorsundur. Bunlar ne yapar? Alırlar özdeş ısıtıcıyı. Hani ısılarını alırlar fakat sallıyorum şu A görmüş olduğun gibi beş yani. Bu sallıyorum on santigrat derece artarken B üç bu ne yapar? Yardır yani on on beş on hatta on beş yirmi santigrat derece artabilir. Yani sen bir grafik gördüğünde sana bir grafik ver. Dedi ki sıcaklık ve zaman. Sana dedi ki iki tane grafik veriyorum sana, buna bunların hani öz değerleriyle ilgili bir e, şey yap. Hani yorum yap. Mesela e, şöyle bir A cismimiz olsun. Hatta farklı renkle de göstermek adına şunu da B cismi yapayım. B. Şimdi bak. Sana der ki bunu bana bir yorumla bakalım. Sen ilk önce şöyle bir çizgin çek ki sana bunu normal çekmiş olarak da verebilir arkadaşlar. Sallıyorum bu T zamanında olsun. Bak şunu görmeni istiyorum. A'nın sıcaklığı T zamanında şuraya kadar mı gelebilmiş? B'ninki şuraya kadar mı gelebilmiş? O zaman sallıyorum burası on, burası yirmi. Sayısal değerin önemi yok. Sen burada yorum yapacaksın sadece. A sallıyorum beş dakikadır ısınıyor. on santigrat artış göstermiş. Sallıyorum B beş dakika ısınıyor. yirmi santigrat artış göstermiş. E B çok kolay ısınmamış mı? Isınmış. O zaman sen B'nin öz ısı değeri için çok düşük demen gerekmiyor mu ki zorluk katsayısı az olan, çünkü öz ısı değeriydi. O zaman sen zorluk katsayın az olduğu için diyeceksin ki burada B sıcaklığı çok kolay bir şekilde arttığı için benim bilmem gereken şey B'nin öz ısısı A'dan küçük olduğudur. Bunu bilmeniz gerekiyor. Daha sonrasında bizim hani şu sınıflarda çok vermiş olduğumuz e, kübün üzerine koymuş olduğum bilye örneği var. Hatta onu şimdi de göstereyim. Çok da güzel bir sorudur çünkü diğer sorularla arkadaşlar e, şey yapılabilir. Hani uygulanabilir. Aklınızın bir köşesinde kalsın diye tekrar çiziyorum. Bunu hatta farklı renkli kalemle de üzerine mermileri koyalım. Mermiden ziyade bilyeleri koyalım. Şimdi bak ben sana <clears throat> üç tane küp verdim. Küplerin boyutları her ne kadar burada aynı gözükmese de sen bunları aynı olarak al. Şimdi ben bu bilyenin X olduğunu, bunun Y olduğunu, bunun Z olduğunu söylüyorum sana. O zaman e, sen ilk önce şuna bakacaksın. Birincisi ben sana demişim ki X on santim eriterek on santim şurada durdu. Bak on santim eritmiş, tamam mı? Buzda maşallahı var, maşallahı varmış şeyde. E, bayağı büyükmüş galiba. Y'yi sallıyorum iki santimde eritti. iki santim, yani şuraya kadar indi Y. Z'ye geldim. Z'yi sallıyorum. Bu sefer de altı olsun. altı santim eritti. Yani şurada bir yerdeyim. Şimdi gençler bak, ben mantığınız şu olacak. İlk öncelikle kendine şunu soracaksın. X bayağı bir yaldır yaldır aşağı inmiş ve soğuyamamış adam akıllı, doğru mu? Ama Y'ye bak, iki santim inmiş, tık soğumuş. Eritemiyor daha da. Arkadaşlar şu üçü hani aradaki değer var ya, şuradaki değer. Sen bunu en son baksan olur. Çünkü bir kere o ortada bir yerde olacak. Yani sen Z'yi ortaya yazacaksın. Kenarlarına şöyle hani büyüktür küçüktür işareti koyacaksın. Şimdi X'e baktığında on santim aşağı inmiş. Bak düşün. Bu mermi ne kadar sıcakmış ve ne kadar ısısını vermemiş ki on santime kadar eritebilmiş. Umarım anlatabiliyorumdur. O zaman X çok zor soğuyamamış, soğumamış mı? Bak zor soğumuş farkındaysan. E o zaman zor soğudu. Sen diyeceksin ki X'in değeri bak zorluk katsayısı yüksek. Çünkü zor soğumuş. O zaman e, küçüktür işareti koyduğum için X'i şuraya yazacağım. Çünkü en büyük X değeri ama en kolay ısınan bak Y'ye bak iki santim inmiş tık sop soğuk. Buz gibi soğumuş yani. Y'yi de en başa alman gerekiyor. O zaman Y, Z, X senin hatta e, öz değerini ben biliyorsunuz ki C harfiyle gösteriyorum. C, Y, C, Z ve C, X şeklinde sıralayabilirsin. Bu senin aklında kalması gereken bir önemli bilgidir. Şimdi e, sıcaklık zaman grafiklerine geleceğim ama bunu ben bir sonraki derse kalsın istiyorum. Çünkü bundan sonra sorulara falan geçeceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.